Arkeolojik kazılar, sualtı kazıları, yüzey araştırmaları ve müze kurtarma kazıları. Yurdun dört bir yanında süren arkeolojik çalışmalarda önemli eserler gün yüzüne çıkarıldı.
Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan bereketli Anadolu toprakları bu uygarlıkların geride bıraktıklarıyla oldukça önemli arkeolojik birikimlere sahip. Bu zenginliklerin açığa çıkarılması ve geçmişe ışık tutabilmek adına yapılan arkeolojik çalışmalar artık yılın on iki ayında da devam ediyor.
Geçen yıl salgına rağmen Türkiye genelinde beş yüz iki arkeolojik çalışma yapıldı. Bunlara iki bin yirmi bir yılındaki kazılar da eklendi.
iki bin yirmi bir yılında şu ana kadar altı yüz iki faaliyet icra ettik arkeolojik kazı çalışması bağlamında. Geçen yıl yirmi beş binden fazla eseri müzelerimize kazandırmıştık. Bu yıl muhtemelen otuz bin civarında eser bekliyoruz.
Şanlıurfa'da bulunan Karahantepe'de iki yıl önce başlanan kazı çalışmalarında Neolitik çağa uzanan önemli bulgulara rastlandı.
Göbekli Tepe'nin bulunduğu yüz kilometrelik alanda keşfedilen on iki tepeden biri Karahantepe. on iki bin yıllık alanda keşfedilen dikili taşlarda özellikle insan figürleri ön planda. En dikkat çekeni ise ergenliğe geçiş odasındaki insan başı.
Çalışmalar yurdun diğer bölgelerinde hız kesmeden büyük bir titizlikle sürdürülüyor. Çıkarılan eserler bölgede yaşayan uygarlıkların yaşam tarzları, sosyoekonomik ve sosyokültürel yapıları hakkında önemli bilgiler veriyor. Ortaya çıkan her bir buluntu tarihe ışık tutuyor.
Magnesia Antik Kenti'nin bu yılki çalışmalarında Helenistik döneme ait iki bin üç yüz yıllık Zeus Tapınağı'nın giriş kapısı bulundu. Çalışmaların tamamlanmasıyla tapınağın tamamının ayağa kaldırılması hedefleniyor.
Yerin metrelerce altından çıkarılan eserler çeşitli aşamalardan geçirilip tek tek inceleniyor. Tarihleme yöntemiyle yaşları ve ait olduğu medeniyet belirleniyor. Türk Tarih Kurumu tarafından da desteklenen arkeolojik kazıların Türkiye'nin kültür turizmine büyük katkı sağlaması bekleniyor.